Bir nefesin kalmıştı İstanbul. Boğdular seni yedi kule zindanlarında. 77 katla beton kuleler celladın oldu boğazında. Güzelliğini seyredip aynasında boğazın, cinnet geçirip intihar ettin. Karşımda Kız Kulesi, kollarımda soğuk cesedin. Ah İstanbul, güzel İstanbul, neden beni terk ettin? Bu şehri İstanbul ki ne bulduk, ne bulduysak kaybettik. Sultani camiler, çeşmeler, sabiler, çil çil kubbeler, altın kuleler. Ezelden İstanbullu ay ve güneş, beton kulelerden ağlayarak elveda, elveda dediler. Ah İstanbul, İstanbul. Silindi resimlerde hatıralar, kıyıları öpen okşayan dalgalar, kanat çırpan kar beyazı martılar. Neredeler, ah neredeler? Yorgun, vurgun duruşuyla artık İstanbul. Gönüllerde sızı, gözlerden hüzün, yüzlerde keder. Soludukça soldu, soldukça öldü. Farkında mısın? Yeditepe'deki Erganoviler, rengarenk güller ve laleler. Ne ki artık ne denilecek bir İstanbul var, ne de gülünecek bahçesinde.